Sevgili dostlar merhaba. Çok kısa BOBET hissesine bakacağız. Sizlerden gelen bir hisse senedi. Harmonik bir yapı var. Bullish bir yapı. Yengeç formasyonu. D bölgelerinden tepki almasını bekleyeceğiz. Bu türden harmonik yapılarda C'den D'ye uzanan bu düşüşlerde ara yükselişlerin olabileceğini de belirtmek istiyorum. Mesela burada bir ara yükseliş var. Ama buradaki yükseliş bakın D bölgesi 18,28. Silme bir temas yok. Kar realizasyonuyla karşılaşacağı bölgeye çok yaklaşıyor. Artık bir tık kalıyor ama temas yok. Yani ne D çizgisine ne de yukarıdaki mavi bölgenin tabanına bir temas yok. Bu arada D bölgeleri nokta atışıdır. Ben nokta atışı çektim. Kusursuzdur yani. Bunu belki de temas var. Burada kar realizasyonu işte geldi şeklinde de yorumlayabiliriz bakın. Yani her şeyi de dört dörtlük yerine oturtamayabiliriz. Bu kadar yakın dönüşler, işte buralardan yakın dönüşler D bölgesine uğradı. Yukarıda da satışını yedi şeklinde yorumlanabilir. Ama bu türden harmonik yapılarda bu düşüş bacağında ara yükselişlerde olur yalnız. Onu da söyleyeyim. Yönünü aşağıya çevirdiğinde, devam ettiğinde 13,05'e dikkat edeceğiz. 13,05'ten tepkisini aldığında bu sefer buradaki geri çekilmeleri burada görebiliriz. Ha bu sefer belki buradan aldığı tepkiyle turuncu bölgenin içine kadar girer, bir ihlal eder mesela. Ya da burada yaptığı gibi çok yaklaşır, hemen hemen silme gibi yani döner. Temas yapmadan ya da temas yapar. Silme bir temas gelir mesela tabana 23,30'a, bilemiyorum, ya da içerilere doğru gider. Ama burada mesela D bölgesine ya çok yaklaşmış. 1, 2, 3, 4, yani 4 tane fitil var burada ama temas yok. Fakat burada mesela ihlal var. 1, 2, hatta düşüş devam ederse 3. de gelir. Bu şekilde bir toparlama mavi bölgeye doğru gelir mi? Bilemiyorum işte, benim dönümde sihirli bir küre yok. Ben sadece bu harmonik yapıyı anlatıyorum. Fakat D bölgesinden tepkiyi aldı. Mavi bölgeden de kar realizasyonuyla karşılaştı şeklinde bu yorumlanabilir mi? Temas olmasa da. Burada da temas yok. Yorumlanabilir mi? Bence yorumlanabilir. Yani her şeyi de dört dörtlük kalıplara böyle zorla sığdırmaya çalışmayalım. Ama bu türden harmonik yapıların bu düşüş bacağında böyle ara yükselişler de olur. Şimdi biz 13,05'e dikkat edeceğiz. Buradan yine tepkiyi alıp turuncu bölgeye doğru bu sefer burada kar realizasyonuyla karşılaşabilir. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.